Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapmak istediğim açılım arkadaşlar, travmalarınızla ilgili. Şimdi birden fazla travması var her insanın. Ee, bunlardan birine değineceğim. Şimdi ben burada kolektif bir açılım yapıyorum. Ee, birden fazla olasılık sayacağım. Uymak zorunda değil arkadaşlar. Bakın, uyanı alın sadece. Hepsi uymak zorunda değil. Ee, illa ben burada anlatıyorum diye sizin öyle bir travmanız olmak zorunda değil. Ee, farklı anlamlar da çıkartabilirsiniz siz kendinize göre dinlediğiniz şeylerden. Almanız gereken mesajlar zaten varsa şu anda bu videoyu e, izliyorsunuzdur. Mutlaka ki bir mesaj alacaksınızdır buradan. Deste seçmeli bu şekilde yapacağım. E, görebiliyor musunuz? Burada bir sonsuzluk, burada bir sonsuzluk işareti var arkadaşlar. E, veya sekiz de diyebilirsiniz. Bir de şimşek var gördüğünüz gibi. Ben burada şimşekle başlayacağım. Birinci destem olacak. Sonsuzlukta e, ikinci destem olacak arkadaşlar. Siz odaklanıp burada videoyu durdurup seçebilirsiniz. Evet, birinci deste açılıma hoş geldiniz. Şu anda sizin e, travmanız nedir, neden olmuş? Buna bakacağım. Yani devam edeyim ben kart çekmeye. Anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bu sizin gölgeniz. Gölge nedir anlatacağım. Gölge bastırılmış hisler demektir bir bakıma. Ee, gölge bütün bu travmanın yarattığı baskıyı e, bastırıp içinizde tuttuğunuz taraftır. Öncelikle kartların hepsi gözüküyor mu kontrol edeyim. Şimdi arkadaşlarım bu durum e, ahlak konuları verdi. İşte bunu siz kendinize göre alın arkadaşlar. E, belki toplum baskısı, belki aile baskısından dolayı bir geçmişte bir durum yaşadınız. Belki e, sizin ahlak anlayışınızla onlarınki uyuşmuyordu. Ya da belki e, ahlak dışı e, bir takım davranışlar e, gördünüz bazı insanlardan. Yani istismar, e, taciz olabilir, başka türlü şeyler olabilir. Bunlar arkadaşlar yani bayağı ağır bir travma burada var. E, illa sizle ilgili olmak zorunda değil ahlak. Yani size yapılan bir davranış, ahlaksızca bir davranış yüzünden de olmuş olabilir. E, bir travma.
Sonucu ortaya çıkarmış ve e, tükenmişsiniz. Gerçekten bu durum sizi tüketmiş. Bu durum sizin yaşam enerjinizi sömürmüş arkadaşlar. E, komple yani hayatınız bundan, bu olaydan önce bambaşkaymış. E, bu olay olmuş. Hayatınız, siz yani ben bittim gibi bir şey diyorsunuz. Ses için kusura bakmayın arkadaşlar, sanırım durmayacak. Yani siz bunun sonucunda bir yavaşlama, hayatınızda bir durağanlık, daha bir sakinlik e, istemişsiniz ve daha ağır hareket etmişsiniz artık genel olarak. E, değişmeye çabalamışsınız, daha farklı şeyleri görmeyi, iyileşmeye çabalamışsınız arkadaşlar. Ve devamında e, sabır gösteriyorsunuz. Siz bir şeylerin, belki ilahi adalet için sabır gösteriyorsunuz. E, belki bu şifalanma durumu için sabır gösteriyorsunuz. Genel olarak bu travma ile ilgili ben sizin e, sabırlı ve sessiz, daha böyle sakinleştiğinizi görüyorum. Ve şu anı, günümüzü nasıl etkiliyor diye bakacak olursak arkadaşlar, biraz daha e, o eski tükenmişliğinizden eser kalmamış. Biraz daha e, olayları takmamayı, işte ötesini berisini çok da düşünmek istemediğiniz, daha böyle e, anın tadını çıkartarak zaman geçirmek istediğinizi görüyorum. Böyle bir karaktere dönüştüğünüzü görüyorum arkadaşlar. Ee, yani duymak istemiyorsunuz, bilmek istemiyorsunuz. O konu hakkında da çok konuşmak da istemiyorsunuz. E, fakat adımlarınıza dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Yani uçurumun kenarındasınız çünkü burada. Evet, burada soytarı kartı. Yani yeni bir başlangıç, sıfırdan bir başlangıç istiyorsunuz. Belki de hatta bu başlangıcı yaptınız hayatınızdaki, şu anda bu böyle. Bu kart geldi. Fakat bu bir yandan da uçurumun kenarında olmayı, yani çok fazla böyle dalma bu şeye e, diyor. İki adım ötesini de düşünmen lazım. Yani bunu bu şekilde geçiştirebilirsin şu anda. Evet. E, ama ileride sana daha büyük problemlere yol açabilir. Bu sorunu kökünden halletmek lazım arkadaşlar. Peki bu hislerin, bütün bu hislerin size yansıttığı bu gölge nedir? Karşılaştırma. Siz e, kendinizi bir şeyle, bir durumla karşılaştırıyor olabilirsiniz. Gizli tuttuğunuz şey kesinlikle karşılaştırma. Siz bunu kendi hayatınıza şu anda uyumlayın arkadaşlar. Ben yorum yaparım ama öyle değildir, böyledir. Yani siz belki geçmiş yaşamınızla şu anki yaşamınızı karşılaştırıyorsunuz ve sürekli, yani bu olay olmadan öncesi ve sonrası. İşte daha iyi bir hayatım olabilirdi, bunu nasıl yaptılar, neden veya işte bilmiyorum veya ben neden böyle yaptım veya bilmiyorum. Hani siz böyle sürekli bir karşılaştırma, hani şöyle olmasaydı böyle olurdu ya da kendinizi birisiyle karşılaştırıyor olabilirsiniz. Neden o öyle, ben böyle değilim ya da kendinizi e, olmak istediğiniz sizle karşılaştırıyor olabilirsiniz. Yani burada karşılaştırma derken birçok şey olabilir arkadaşlar. Ben şu anda üç tane olasılık saydım. Size ben burada sonsuz tane olasılık sayarım.
Siz buradan alın mesajı, bence uyumlayabilirsiniz kendinize. Sevgili birinci deste, açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir de melek mesajı alayım size son olarak. Evet, güç sende diyor arkadaşlar. Bakın, gücünüzü elinize alın, gidişata, kuşkuya ve tüm korkulara dur deyin. Ee, beğenen herkese şifa olsun arkadaşlar. Beni desteklemek için videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Sevgili birinci deste, hoşça kalın. Sevgili ikinci deste, açılıma hoş geldiniz. Sesten dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Bu ses durmayacak gibi. Elimde olan bir şey değil. Ee, şu anda travma. Yani bakın arkadaşlar, sizin e, bir sürü, her insanın bir sürü travması var. Bunlardan birini şu anda gündemde sizi etkileyen birini kökünden çözmeniz gereken. Bakacağız. Bunu devamı da gelecek. Başka travmalara da değineceğiz. Burada e, öncelikle kartları çekeyim. Sonra size anlatacağım arkadaşlar. Şu kart gölgeniz sizin. Bunu gölge ne demek açıklayacağım. Şimdi sizin travmanız neymiş, neden olmuş arkadaşlar? Siz belki de çok sıradan bir hayat istiyordunuz. Sakin, sessiz bir hayat istiyordunuz ama diyelim ki sizin ebeveynleriniz, bakın olmak zorunda değil. Şimdi bunu anlatıyorum burada. Bir kolektif bakım. Her şey size uymak zorunda değil. Uyanı alın, uymadığınız şeyi almayın arkadaşlar. Belki de ebeveynleriniz sizin e, çok kavgalıydı veya e, iyi bir iletişim olmadı aralarında ve bulunduğunuz evde huzursuz hissediyordunuz. Tek aradığınız şey sessizlik, sakinlikti. Veya arkadaşlar e, burada bir olay yerini de anlatıyor olabilir bu resim. E, belki de siz böyle çiçek toplarken, oyun oynarken, dışarıda bir yerde yalnız, parkta, ormanda bir yerde belki de e, kötü bir şey başınıza geldi. Allah korusun ama belki de böyle bir şey olmuş olabilir geçmişte. Sizi dinleyen kimse yoktu ve e, bir şekilde bir gün bir travmaya sebep oldu, bir olay oldu. Fakat olayı çok göstermedi burada. Bakın mesela ben diğer destede iki kart attı buraya. Ya siz çok göstermek istemiyorsunuz bu olayı sanırım. Ben de o yüzden çok fazla deşmek istemiyorum. Yani kurcalamak istemiyorum. Ee, size şu resmi gösterirsem sanırım size travmanızı anımsatacak biraz. Ee, devam edelim. Peki bu durum sonrasında ne oldu? Bir dostunuzla ilgili olabilir bu arkadaşlar. Veya bir dostunuz oradaydı, size yardımcı oldu ve bir, e, bir insanla bir dostluk kurdunuz hemen ardından. E, belki bir dostunuza açıldınız, anlattınız bu olayı veya.
Sonrasında dışa durum vurumu, bunun yoğun bir şekilde dışa vurumu olmuş arkadaşlar. Ee, çok etkisi görülmüş dıştan. Ee, sebebi belki bilinmiyor ama dışa vurduğunuz bir durum var ve e, bunun kaynağı o aslında. Ve şu anı nasıl etkiliyor diye bakacak olursak siz çok kontrolcü bir insansınız arkadaşlar. E, aşırı kontrolcüsünüz ve kontrolü elinizden bırakmamak için, çünkü bu travmanın sebebi bu yani. E, her şeyinizi kontrol etmek istiyorsunuz, kontrol altında tutmak istiyorsunuz, güvende tutmak istiyorsunuz. Çünkü bu olaya, bu olay yatıyor altında. Şimdi arkadaşlar gölge dediğimiz mesela bu travmanın yarattığı sizin bütün bastırdığınız hisler sizin gölgeniz olur arkadaşlar. Gölge birden fazla sebepten olur. Eee Masumiyetinizi almış arkadaşlar bu olay sizin. Siz öyle düşünüyorsunuz. Tabii ki de almamıştır. Tabii ki de hala masumsunuzdur. Fakat artık masum olmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Veya bir şekilde sizin çocukluğunuzdan bir şey çaldığını düşünüyorsunuz. Çünkü çocukken masumluk daha e, böyle bu konular ele alındığı için. Yani sizin masumiyetinizi bir şekilde e, gölgeliyor. Yani bastırıyor. Halbuki masumiyetiniz orada arkadaşlar. Bunu gölge tarafa atmayın. Buna izin vermeyin. Bir melek kartı çekeceğim sizler için arkadaşlar. Çok duygusal bu, bu desteğe gerçekten çok duygulandım şu anda. Değişimi kucakla. Bil ki gelecek olan herkesin hayrına olacak. Belki bu kadar kontrolcü olmamalısınız arkadaşlar. Ya da artık bu olayın olmayacağını e, bilmek lazım biraz. Bilmiyorum. Siz... E, Şimdi geri dönüşlerinizi bekliyorum. O yönde devam bir açılım yapabilirim isterseniz neler yapabileceğinize dair. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Umarım hepiniz bu açılımdan şifalanırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.